Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Denizli'deyiz, Denizli Çivril'deyiz ve Muhammed Yılmaz'ın elma arazisindeyiz. Muhammed amca, öncelikle arazinize geldik Ömer Bey'le beraber, yüzümüz güldü.
Allah razı olsun baba.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Muhammed amca, videomuza başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu bölgede sevilen, sayılan, tüm Türkiye genelinde yurt içi ve yurt dışı her yeri ziyaret ediyor. İlk başta evet, namını duyduk.
Beni tanıyor, dünya tanıyor zaten. <laughs>
Öncelikle arkadaşlar onu söyleyeyim. Muhammed amcanın namını, Elmacı dede olaraktan namını duyduk.
Elmacı dede.
Muhammed amca, 100% gübre siyah toprağı. Ömer abiyle tanışmıştın biliyorsun zaten.
Bizim köylümüzdür yani.
Elinizde yetişti, büyüdü.
Severim de kendisini yani.
Aynen. Sıkıntın vardı arazinde ve Ömer'le konuştuğun zaman Ömer de sana 100% gübre siyah toprağı at dedi.
Tavsiye etti, ben de attım yani.
Seni memnun etti mi?
Hem de haddinden fazla memnun ettim. Örneğin yani şu sıra, ya be kardeşim önce şu sıra komple 33 tane başa kadar elmalar kuruyordu.
Ne gibi memnuniyetlerin oldu?
Böyle renkleri sarardı. Elmalar ufacık ufacık oluyordu böyle güçsüz takatsiz.
Burası kaç dönüm?
Burası 3 dönüm.
Hepsini attın.
Şimdi hepsini attım. Hepsi de güzel oldu ya. Baksana bunu aynı elmayı bu tuttu yani.
Maşallah.
Burayla buranın kalitesi birleşti. Şu elmalar var ya ufacık ufacıktı. Şuna bak ya şimdiden böyle ne kadar bu elma? Ceviz kadar olmuş yani.
Kalibrasyonunu yükseltti.
Amenna.
Kalitesini yükseltti. Filiz.
Filiz de veriyordu, hiç filiz vermiyordu. Filiz vermeye başladı.
Şu arkamızdaki sağ taraftaki iki tanesi kuruyandı.
Kurumuş zaten apaçık meydanda yani. Baksana kardeşim, gözünü sevdiğim.
Gelin böyle yakın çekim alalım.
Gözünü sevdiğim. Baksana bu ağaç kuruyordu yani. Bak ne kadar kestik ki acaba bir şey olur mu diye. Bak bu dahi canlandı yani. Hele şu meyve dolu, üstelik oluyordu,
Meyve vermiş. Her tarafı meyve dolmuş.
Filiz patlatmaları var.
döküyordu. Örneğin bak şu ağaç kuruduydu. Ağaçtaki filizlere bak ya.
Hatta sen şöyle demiştin yani buraya üzüm
<laughs> He, onu diyordum yani. Başa kadar asma diktim ben buraya. Acaba dedim asmanın kökleri mi dolandı dibine de cansız bıraktı elmayı?
ama hiçbir alakası yok.
Hiçbir alakası yokmuş şimdi baksana elmalar ne güzel oldu ya.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Renk aynı oldu. Bu ağacın rengine bak, bu ağacın rengine bak yani.
Peki Muhammed amca şunu da söyleyeyim. Geçen yılla bu yıla baktığın zaman meyve kalitesinde, tutumunda, tonajında bir farklılık var mı?
Ha, o da var üstelik yani.
Önemli olan da bu.
Elmaların boyları da güzelleşti. Baksana elmanın şimdiden boyuna bak. Nereden baksan cevizle ceviz kadar.
Kalibrasyon. Bakın şöyle alalım.
Baksana elmanın boyuna bak. Şu anda böyle bu elma. Büyüklüğüne bak yani elmanın.
Maşallah.
Heh.
Maşallah. Bunlar dökecek, daha seyrelecek.
Buyur. Daha seyredecek bu, alacağız bunları.
Seyrelecek ve göreceksiniz. Ömer Bey, yani Çivril bölgesinde Muhammed amca gibi birçok çiftçimize önayak oldunuz, vesile oldunuz ki siz bunu taşın altına elini koymuştunuz. 2 yıl öncesinde kullandınız, denemelerini yaptınız, sonuçları alıp bölge halkına, Bulunduğunuz köydeki herkesin %100 gübre siyah toprakla buluşmasında ön ayak oldunuz. Bu elma için değil, şeftali için de, tütün için de, aynı şekilde haşhaş için de, ayçiçeği için de şey yaptınız.
Tabii. Her türlü mahsul için.
Ne diyorsunuz? Yani gördünüz, baktınız, Muhammed amcanın yüzü gülüyor. Öncelikle elmacı dedemiz öncelikle.
<laughs> Yok, elma güzel ya. Allah razı olsun yani.
Yani Allah razı olsun yani bir Muhammed amca değil yani hemen hemen verdiğimiz müşterilerin %90'ı, %100'ü diyeyim ben ona. Hepsi memnun. Yani memnuniyet çok
Memnuniyet çok iyi.
Memnun kalmış.
süper yani. Memnun olmayan daha kişi gelmedi.
Harika.
Zannetmiyorum memnun olmayan olmaz.
Yani çok harika.
Peki Muhammed amca, yani bu sonuçları gördüğün zaman tüm Türkiye genelinde hem geziyorsun hem ziyaret ediyorsun. Elmacı dede olarak herkes seni biliyor. Çiftçilerimize, yani bu Isparta'sı da, Denizli'si de, Çanakkale'si de, değişik il ilçelerinde Amasya'sına varıncaya kadar tüm elma yetiştiriciliği yapan çiftçilerimize önerir misiniz?
Ve kardeşim elmadan daha ziyade ben bu gübreyi bütün hasata tavsiye ederim ben.
Değil mi? Sonucu gördüm ben.
Sonuç görüldü yani, bu elmada böyle yapıyorsa elbet bütün ağaçlarda, bütün nebatatta aynı şeyi yapacak yani.
Değil mi? En güzeli arkadaşlar.
Yani huzurlu millet öyle bir çiftçiler var ki bilinçsiz çiftçilik yapıyorlar bu zamana kadar. Yok alt gübre, yok üst gübre, yok yapraktan, yok damlamadan. Bu ne ya? Bu kadar saçmalık olur mu? Bu sadece bir tane bunu atıyorsun yere, iş bitti. Ne alt gübre var ne bir şey gübre var.
Kesinlikle.
Başka da hiçbir şey uygulanmadı.
Sonra öbür gübrelerin içinde genelde kumun üzerine kaplama yapılmış.
Kaplama yapıyorlar.
Bizim eskiden leblebi şeker yapıp da leblebi üzerine doladığımız gibi şekeri, leblebi şeker oluyordu. O da gübre olmuş.
Evet.
Yarısı kum.
Doğru.
Ama bu komple ağaç yiyor, çalışıyor yani.
Çalışıyor.
Hala çalışıyor.
Hiç durmuyor. Filiz sürmeyen yerde filiz sürdü.
<laughs> Evet.
Elma kalitesi büyümeyen yerde elmayı büyüttü.
Yani. Evet.
Kuruyan ağaçta tekrardan canlandırdı.
Onun için işte her şeye denk gelmesi gerekiyor bunun yani.
Meyve geldi. Toprak yapısı nasıl oldu Muhammed?
Ya toprak da güzelleşti. Baksana işte meydana.
Yumuşadı, kabardı. Yani arkadaşlar baktığımız zaman atılan yerde toprağın yapısının nemli olduğunu bakın.
Yani.
Şuraya bak, bakın. Ayağım nereye geldi?
Yani.
Burası atılmayan yer.
Atılmayan yer burası.
Bakın.
Evet.
Beton gibi. Geldim buraya. Atılan yer. Ayağımı basıyorum. Nereye geliyor?
Yani.
Yani bu ne yapıyor? Kökteki olan iletim damarlarını toprağa kabartaraktan gübre alımını hızlandırıyor. Organik madde miktarını yükseltiyor ki Türkiye topraklarında dün Köy TV canlı yayınladık. Biliyorsunuz tüm Türkiye genelinde ve Avrupa'da izlendik. Burada şuna çok önem verdik. Toprak yapısını biz nasıl beslersek, organik madde ihtiyacını karşılarsak ağaçlardaki yeşil aksam. Bu ağaca atıldı, yan bahçedeki ağaca atılmadı. Meyve tutumundan kalitesine kadar her şey. Yani şöyle bir yakın çekim yapalım. Bakın şöyle gezdiğimiz zaman yani sırf bir yerinde yok.
Evet.
Baktığımız zaman meyve kalitesi.
Ağaçların hepsi.
Bakın arkadaşlar sürekli tohum sürmüş, sürgün gelmiş, filiz. Bir de filizin sürmesi bir sonraki yıla da hasadı daha da çoklaştırıyor.
Yani. Ya örneğin ya kardeşim yani örneğin şu bir insanın boğazını sıksan ne yapar? Nefes alamaz, ölür yani.
Değil mi?
Bu da toprak sertleştiği için Dibindeki kılcal damarları, hatları ne yapıyor?
Açamıyor.
Toprak sıkmış.
Çalışamıyor.
Çalışamıyor, hareket edemiyor, nefes alamıyor. Ne yapacak? Ağaç tabii kendiliğinden gidecek. Ama bu ne yapıyor? Ben anladım ki bu gübrenin özelliği toprağı gevşetmiş, yumuşatmış, güç veriyor, nefes veriyor. Nefes alınca da ağaç ne oluyor?
Kesinlikle.
İşte büyüyor.
Sağlıklı bir şekilde besleniyor.
Yani bu kadar basit yani.
Evet arkadaşlar, görüyoruz ya, elmacı dedemizden çözümlemeler çok basit.
Bu iş bu kadar basit yani. <laughs>
Muhammed abi şöyle alalım. Arkadaşlar bu videomuzda Denizli Çivril'deki 3 dönümlük bir arazide Muhammed amcamızın elma arazisinde kuruyan ağaçların nasıl olduğunu, bitkinin nasıl sağlıklı gittiğini, sürgünlerin, filizin, tohumun meyve kalitesini irileştirdiğini gördük. Muhammed amca, çiftçilerimize, elma üretimi yapan tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimize %100 gübre siyah toprakla alakalı son söyleyeceğiniz nedir?
Ya bütün kardeşlerime tavsiye ediyorum. Çünkü neden? Ben yaşadım, attım, gördüm. Ben üstelik çiftçi olmadığım halde ben memnunum yani. Haddinden fazla memnunum. Ama şunu da bilin ki yani yok alt gübresi, yok üst gübresi, yok yapraktan gübre ver. Bundan vazgeçin artık. Çünkü sizi soyulmaktan başka hiçbir şeye benzetmiyorlar. Sadece bu gübreyi tek olarak atıyorsun, işi bitiriyorsun.
Sonuç ortada. Ömer Bey,
Yani beni tanıyanlar biliyor yani. Tanımayanlar da internete girsinler. <laughs> Muhammed Dede kimdir diye baksınlar. Orada karşınıza ben çıkarım yani.
sloganımız gibi bilenler bilir, bilmeyenler internetten takip etsinler.
<laughs>
Ömer Bey, siz ne diyorsunuz çiftçilerimize?
Görsünler yani. <laughs>
Yani Muhammed amcamın da söylediği gibi bir taşla iki kuş değil 10 kuş vuruyorsun yani bu gübreyle.
10 kuş vuruyor ya.
Yani diğerleriyle alttır, üsttür,
Değil mi?
Yani.
üredir, daptır, duptur hepsini atıyorlar.
<laughs> Yani neler
Değil mi? Kesinlikle.
Yani her mevsim hemen hemen gübre attırıyorlar bizim burada.
atıyorlar ya.
Maliyet çok yükseliyor çiftçinin.
Tabii mutlaka yani sadece gübre maliyeti olarak değil. Buna mazot maliyeti, kendi işçilik maliyeti biniyor.
Doğru.
Yani zamanını harcıyor. Bir de üstelik bu ilk başta insanlara pahalı geliyor.
Değil mi?
Ama 20 kilosunu 50 kiloyla kıyaslıyorlar.
Alakası yok aslında.
Ama alakası yok. Kullandıktan sonra bütün müşterilerim şu anda bana gerçekten ucuzmuş bu gübre diyor. Yani ilk başta aynen ilk başta pahalıymış diyor.
Bir sonraki yılında siparişini veriyorlar.
Şimdi geldiği zaman ucuzmuş bu gübre, başka bir şeye basmıyoruz biz diyor.
<laughs> En güzeli de o.
Yani o yönden çok avantajlı yani.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi fiyat politikasına takılmayın. Kalite, sağlıklı olması, tonajın artması, verimin artması, sürgünün, toprak yapısının değişmesi çok önemli. Muhammed amca çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Öncelikle Allah sizden de bin kere razı olsun. Yani Ramazan ayında, mübarek Ramazan ayında geldiniz, arazinizde ağırladınız bizi. Çiftçilerimize %100 gübre siyah toprağın ağaç kültürlerinde ne gibi farklılıklar yarattığını siz değerli çiftçilerimiz, üreticilerimiz, bilinen, tanınan kişiler tarafından aydınlattığınız için Ömer Bey aynı şekilde size de çok teşekkür ederiz.
Tavsiye ediyorum ben.
Bölge halkına böyle bir ürünü tanışmada vesile olduğunuz için öncelikle bölge halkı sizden bu konuda da çok memnun, sevilen, sayılan bir kişi olduğunuz için.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar Denizli Çivril'deyiz. Çivril'in elmasını her geçen sene her programımızda bahsediyoruz. Elmanın kalitesi gerçek anlamda üst seviyede. Çiftçilik, maliyet gerçekten üst seviyede olduğu için %100 gübre siyah toprak kaliteyi kalite katıyor ve toprak yapılarındaki zenginleştirmeyi sağlayıp toprak yapısını gerçek anlamda tarıma elverişli hale getiriyor. Siz de %100gübre.com web sayfamıza girip bizi takip edebilirsiniz. Denizli Çivril bölgesinde Kurtlar Tarım Ömer Bey'den muhakkak ürünlerinizi tedarik edin. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Kanalımıza muhakkak abone olmayı unutmayın. Çekimlerimiz devam ediyor. İyi günler dileriz.